Sizlerle birlikte uzun zamanlar sonrasında video çekiyorum. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Video. Şimdi Melon Sandbox videosu yapacağız. Umarım eğlenirsiniz ve şimdi izninizle başlıyorum. Bugün çok güzel bir gün değil mi Melon? Evet Pumpkin, çok güzel bir gün. Çekilin yoldan, ben geliyorum. Lan iyi misin? İyi. Lan geliyor. Merhaba. Kanka iyi misin? Lan ben iyiyim de sen değilsin. Gittim ben. Selam. Kanka geliyor. Oh. Gel buraya. Oh. Araba gitti ama olsun. Oh. Oh. Uçtum be. Oh. İyiyim. Bu ses mi? Neyse ben bunu biliyorum abicim. Evet, bu sesim gitti. Merhaba. Gel buraya. Yardım. Nerede lan bu? Nerede bu lan? Ha. Woo, ben gidiyorum abi. Bir scooter'ın hayatı. Woo! Get over fast. Oh. Ne yapıyorum? Gel buraya. Wow, takla attım.
Evet beyler, sizi almaya gel. Neredeler lan? Ben buradayım. Lan abarttı. Popcorn. Yani corn. Sen ne olmuş? Al. Kafam. Lan kanka senin kafan gözüküyor. Boş ver lan. Tamam abi git git. Araç hazır. Tamamdır. Neden slow mo lan? Bilmiyorum. Düşüyor. Oh. Geliyor. Gelemiyor. Oh. Git abi. Gitmeye çalışıyor baba. Ay, yandık. Araç başına git. Ve arkadaşların hikayesi. İlk önce merhaba. Oh. Tamam. İyiyim. <coughs> Ne yapacağım lan? Oh. Yardım et. Selamlar. Ben Squid Game'deki VIP 4. Squid Game'e katılmak ister misin? Yok kalsın. Abi bu yaralı. Durun durun. Oh lan. Abicim beni neye dönüştürdün? Squid Game'e. Gelecek misin yoksa? Şşt. Tamam tamam geleceğim. Şimdi diğer arkadaşları bulmalıyız. Zaten biz onları getirdik. Nerede? Burada. Abicim biz başkayız. He tamam. Oh. Tamamdır. Şimdi Squid Game oyununa gitmeliyiz. Burada ha, üçgenler nerede? Neyse ben gidiyorum. Baba baba. Tamam işte neyse ona bakarız. Bakacağız da. Oy. Allah siyah kara geldi. Ne oluyor lan burada? Abici bu oyuna katılmak istemiyor. Nerede o? Huu! Oyuna katıl. Yoksa sonuçları kötü olur. Ya oğlum bari kafamı kanatmasaydı.
Demek dövüş istiyor. Maskem gitti. Lan onun kafası gözüküyor. Kafam gözüküyor mu benim? Kim yapıyor lan? Saldırın! Ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Gerçekten ateş ediyorlar. Kaçın. Bismillah. Baba baba. Kardeş ben kaçayım. Evet, şimdi ne yapacağız? Thanos ve 456 hikaye. Oh! Lan sakin. Oh! 456 senin eline ne oldu? Boş ver şimdi. Yardım et lan. Tamam tamam. Oh, benim de ayağım kopmuş. Biz nasıl düştük lan? Lan oğlum Mingle'da biz lan cam köprüde düştük ya. Ha evet, buraya ışınlandık. Merak etme. Lan ne merak etmesi. Kolum git. 456 456 buradayım. İyi oyundu. 456. Hayda. Bu adam nereye kayboldu la? Ne? Hadi. Lan yapma. <laughs> Lan sen kimsin? Ben diye.
Selam. Hayda, burada ne olmuş? He? Abi 456 ve 230 sanırım öldü. Siz şaka yapıyor olmalısınız. Siyah karı nerede? Buldum. Lan 456 ile 230 ölmüş. Yo, buradalar. Ha, biz buradayız. Evet, buradayız. Ama bu 230 cesedi. Boş ver. Size bana kim kafa tutuyor la? Ben tutuyorum. Benim lan kafa tutan. Ben mi şöyle geçeyim? Gel lan buraya. Tamam, gelirim. Lan hayır. Efendim, ne yapacağız? Hayır. 456 bunlar bize kafa tutuyor. Ya boş ver onlar. Onlar VIP'ler, onlara bulaşmıyor. Hadi bulaşsana. Bulaştığına al seni. Oh. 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 Dostlarımız nerede? Bak. Dostlarımız nerede diyorum. 230 hayır. Artık çok geç. Lan. Selam. Lan sen kaç kere doğuyorsun? Heh, huzur ki. Ah, neyse. Elim gitmiş oldu ama hala sapasağlam. Kanka 456 yüzün. Wow. 456 ne yapıyor lan? Jimnastik yapıyor. Oyuncu 456 eğlendi.
456. Hayır. Hayır. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Hemen birisi söylesin. Ne oluyor mu? Lan 456 herhalde. Bana ne? Bana beni göstereyim mi? Lan. Allah'tan eğilmiş. O da değil lan. Yok, o ses neydi? Hayır. Sanki bir met. Kafam. Ne olmadı şey. Ve şimdi sırada Melo ve arkadaşlar. Kanka bu ne? Squid Game kapşonu. İyiymiş lan. Ne bakıyorsun lan? Dur lan. He dur. Bende de şu var. Al bende de bu var. Poppy Playtime demek. He. VS ne dersin? Tamam. Gel buraya. Biz kaçsak iyi olur. Biz kaçsak iyi olur. Evet. Gel. Kimde araba var lan? Bende yok valla. Lan ruh aşağıda. Benim arkamda ordu var ama sende bir şey yok. Poppy Playtime çöptür ama Squid Game iyidir. Sizler hayırdır sana 230 456 askerler ve siyah siyah kare VIP'ler ve ben, kimse bizi durduramaz, tamam mı? Oy oy oy. Oy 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 oy. Hadi sıra sende. Sıra sende. İyi. Peki madem sen istedin. Bizde az kişi var ama çok güçlüler. Get laptop değil. Toy ile soğukman kesinlikle yardım eder. Scary Boy her şeyi affeder. Hem de prototip var ya, seni ezip geçer. Öyle mi? Atak! Wow!
Geliyor. Askerler hadi. Tamam. Beynim yıkıldı ama ben yıkılmadım. Yeter. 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 Takla time. Ne yapıyor lan? Oh ya. Dog Day. Hayır. Dünya sıfırlanıyor.
Müzik, resim, edebiyat ve ciddi kafalarla olan bağlantısını birlikte kurdu.
Ne oldu, nasıl gitti? Efendim bizi görmediler. Ve plan başarısız oldu. Lan Mega Flowey. Ne yapıyorsun lan? Git. Ayakta durmaya çalışıyorum da ne olsun. Lan oraları falan kırma. Lan ekranın gitti. Oh hadi ama.
Kabul edilmektedir. Sert ve kendine yazımları almış küçük bir kızın gergin bir
Oh. İlla bu TV'yi kendime takacağım.
eden ve Amerikan gerçekçiliği örneğidir.
Hoppa.
Resim fiziksel olarak
Sıfır bacak açayım mı? Aç kanka.
bir kadın kendini savunmasıyla sonra ikonik bir imge haline gelmiştir.
Oh yeah. İstedi değil lan. Lan. Kendisi nerede?
The Boys filmde toplam 6 şarkı ve diğer gruplardan daha fazla şarkısı vardır. Bunlar Soul Kitchen, Hello I Love You, People Stay,
Ekran kırılmış. 10 yıl sonra. Nerede?
Kafanızda iki soru soruyorsunuz. Bir, hayat nedir? İki, neden
Olamaz. Olamaz. Sanırım bir hata oldu. Bu videodan sonra hemen düzelteceğiz. C, C, C.